Gaziantep'teki Tarihi Emine Hanım Konağı'nda gerçekleştirilen ve Sanko Holding kurumsal YouTube hesabından canlı yayınlanan programa Sanko Holding Yönetim Kurulu Başkanı Adil Sani Konukoğlu ile eşi Jülide Konukoğlu, Sanko Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Güner Dağlı, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Metin Bayram, Sanko Holding Yönetim Kurulu Üyesi Yiğitcan Konukoğlu, Sanko Üniversitesi Genel Sekreteri Doktor Yusuf Ziya Yıldırım, Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Ayşen Bayram, Süper Film Ambalaj Genel Müdürü Fahri Özer, Sanko Üniversitesi Hastanesi Genel Müdürü Doktor Samet Kileci, Sanko Üniversitesi Hastanesi Genel Müdürü Doktor Sermet Kileci, Sanko Okulları Genel Müdürü Fırat Mümtaz Asyalı, Gaziantep Yutong Genel Müdürü Cengizhan Açık ve Sanko yöneticileri katıldı. Sanko Holding Yönetim Kurulu Başkanı Adil Sani Konukoğlu, Cumhuriyet bizim vazgeçilmezimiz. Şanlı bayrağımıza sahip çıktığımız sürece hiç kimse ne ülkemize zarar verebilir ne de bizi dünya ülkelerinden geride bırakabilir dedi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Sanko Holding özel etkinliği, başarılı sunucu Pelin Çift'in Profesör Doktor Tufan Gündüz ve Sanko Holding Yönetim Kurulu Başkanı Adil Sani Konukoğlu ile gerçekleştirdiği Cumhuriyet Dönemi Hikayeleri sohbeti ile izleyenleri geçmiş zamanda yolculuğa çıkardı. Cumhuriyet bizim vazgeçilmezimiz diyerek sözlerine başlayan Adil Sani Konukoğlu, Mustafa Kemal Atatürk doksan sekiz yıl önce bugün, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedi. O gün bugündür, yarınlar ilelebet bizim, ülkemizin ve gençlerimizin. Bundan sonra Cumhuriyet gençlere emanet. Bizim başaramadıklarımızı onlar başaracaklar ve şanlı bayrağımızı bütün nesillerimiz boyunca dalgalandıracağız ifadelerini kullandı.